Merhaba arkadaşlar. Müthiş bir zirvedeyim. Ağaçlar çok büyümüş. Gün batımını yakalayamadım. Hatta burada fındık ağaçlarımız da var. Gördüğünüz gibi elimizde Remzi dedektöre ait e, alan taramamız var. Gün batımını görüyorsunuz. Aslında cihazımız arkaya doğru dönmekte devamlı. Nereye gittiğini merak ediyorum. Bir çekim yapayım. Kayda değer bir şeyse sizlerle paylaşayım. Burası çok güzel bir zirve. Tam zirvedeyiz. Ben biraz hızlı yürüyorum. Elimdeki cihaz da bana uyum sağlıyor aslında. O da çok hızlı. Ateş ediyor resmen. Bak ne güzel. Burada kayalarımız var. Yığma gibi duruyor. Bir şeyler var. He, ne oldu? Allah Allah. Oğlum burada ne olabilir ki? Arkadaşlar diyor ki aşağı in diyor bana. Dön dedi. Döndük. Tekrar dön dedi. Allah Allah. Hayırdır oğlum? Hayırdır inşallah. Evet arkadaşlar. Geldik geldik geldik. Çok güzel bir uçurumun başındayız. Buradan aşağı ineceğiz mi yavrum? İneceğiz mi, inmeyeceğiz mi? Aşağıya mı in diyor bana. İnelim mi arkadaşlar, bakın. İn diyor bana aşağıya. İneyim mi? Sizi dinliyorum, iniyorum. Nereden daha kolay inebilirim? Sağ taraftan inebilirim arkadaşlar. Hem cihazı takip edelim bu arada. Ee, tek çekim olduğu için karıştırıyorum. Bir de arkadaşlar e, akşam saati mümkünse ilkinden sonra çalışmayın. Belki gezdirebilirler de size. Farklı gezdirebilirler. Biliyorsunuz neden bahsettiğimi. Daha götürecek beni hali yoktur inşallah diye düşünüyorum. Evet oğlum, geldik buraya. Allah Allah. Az önce yukarıdaydım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi aşağıdayım. Şimdi döndük. Bir daha döndük. Hadi bir daha. Bir daha döndük. Ee, etme kurban olayım. Döndük arkadaşlar. Bir daha döndük arkadaşlar. Bakın iki modunda arama yapıyorum. Her türlü metalde arıyorum. Şu an ne, yani her türlü metal araması yapıyorum bu. Ee, ondan sonra kayda değer bir şey varsa değerli olarak geliyor. Bana yön verdi yine arkadaşlar. Şu işlem görmüş bir kayanın dibine gidiyorum şu an. Bunları son zamanda sık rastlamaya başladım ya. Allah Allah. Çok güzel ya. Evet arkadaşlar, kayamız işlem görmüş.
Hedefimiz de burası. <laughs> Hadi ya. İnanmıyorum ya Resulallah. Bismillah. Telefonuma vurdu. Arkadaşlar kısalım biraz ayarlarımızı. Göstereyim ben size. Aa. <laughs> İçeri gitmiyormuş. Ee, antenlerimizi kapattık arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Ee, gün batımında böyle güzel bir kayanın dibine gelmek. Ee, harika bir kesilmiş bir kaya bu. Aslında aslan kafasına daha çok benziyor. Resim de çekeceğim biraz da. Hı. Şöyle bir bakalım demin neye gelmiştik. Geldik. Geldik. Tam şurada hareket çekiyoruz arkadaşlar. Dönüyoruz bakın. Ha, şimdi. Aslında o kadar derin değil burası da. Ama bir gariplik var burada. Arkadaşlar e, resim çekeceğim. Resim olarak paylaşacağım. Şöyle göstereyim. Hatta resimde çekeyim şöyle.